Arkadaşlar merhaba. Bu videoları çekmeye başlarken belki izleyenler varsa hatırlar. Şöyle bir kelime söyleyeyim. Evde iş bitmez diye. Evde tamirat, tadilat, bozulan şey de bitmiyor. Yine bir tane sorunla karşı karşıyayız. O da ne? Şu an oturduğum koltuğun bu tarafında bir çökme meydana geldi. Ne olduğunu bilmiyorum. Yalnız diğer tarafları bayağı kuvvetli duruyor. Ama burası bir çökme oluştu burada. Normalinde şöyle olması gerekiyor koltuk. Yani bayağı süngeri destekliydi. Ancak burada inanılmaz bir <laughs> çökme. Yani belli bir süre oturduktan sonra zaten tamamen çöküyor. Burası da bayağı iyi. Ama burada bir sıkıntı var. Şimdi bunu yapacağız. Benim tahminim altındaki süngerin çok çabuk bozulacağını düşünmüyorum. Bunlar bozulmadığına göre o da bozulmadı. Hani oturma oranına göre değişebilir ama muhtemelen onu tutan gergi kayışları, elastik kolon diyorlar. Onlar da sorun olabilir. Araları açılmış olabilir. Belki gevşedi, belki zımbasından koptu. Ona göre bir yol bulacağız. Elimizdeki imkanlarla tamir etmeye çalışacağız. Şimdi ben hızlı bir şekilde koltuğu çevireyim, arkasını açayım. Ondan sonra bir bakalım arkadaki problem neymiş diye görelim. Evet. Şimdi koltuğumu ters çevirdim. Ayaktaki çıkarıp alttaki kumaşı da artık bundan unuttum adını. Onu da söktüm. Ve oturduğum mekanizmanın tam oturduğum yere denk gelen yere bakıyoruz şu an. Tam buraya oturuyoruz biz zaten otururken. Burada bunu taşıyacak burada bir elastik kolonun konulmadığını görüyorum <laughs> üretimden kaynaklı. Bu da zaman içinde demek ki orada bir yıpranmaya sebep oldu. Belki bu daha da kaydı bu tarafa, böyle duruyordu. Yani burada bir destek yok. Bunu desteklemezsek koltuk buradan oturdukça bu aradan böyle bu şekilde muhtemelen açılıyor. Ve daha da sünger aşağı gelip bir çökmeye sebep oluyor. Bu da kumaşın, üstündeki kumaşın katlanmasına, bozulmasına sebep veriyor. Biz ne yapacağız? Buraya destek yapmamız lazım. Ya bu elastik kolonlardan alabiliriz. Tekrardan geldiririz ama gerdirmemiz de çok zor. Çünkü onlar üstü koymadan alttan gizli zımbalamışlar şu tahtalara. Onu yapmamız biraz zor olabilir. Elimizde yeterli bir malzeme yok. Buradan ters döndürsek ne kadar tutar? Buradan sokamam. Biraz karışık. Farklı bir yol bulmam gerekecek bunun için. Bir onu deneyeceğim. Bu arada bu elastik kolonlarla da ilgili bir bilgi vereyim. Üstündeki çizgi sayısı bunun ne kadar gerginlik ayarı kendisinde olduğunu gösteriyor. Şu 3 tane turuncu çizgi bunun %75 oranında esneyebilir ibaresi aslında. Bunlar 1, 2, 3, 4 farklı çizgiden oluşuyor. 1 olan esnemiyor. Bayağı gergin. 2 %85 yanılmıyorsam. 3 %75 ve 4 çizgili olan %65 civarında. O çok esneyen. Buraya 3 kullanmışlar. Konforlu aslında 3 ile beraber böyle iyi bir hasır şeklinde döşenince. Ancak şu an buradaki eksiklikten dolayı koltuk ortadan bir göçme yapıyor. Şimdi ben bir elimde ne var? Evdeki malzemelerim. Ne yapabilirim? Onu bir araştırayım, bir bakayım, düşüneyim. Ona göre bir dönüş yapacağım tekrardan sizlere. Evet. Düşündüm. Evdeki ıvır zıvırı araştırdım. Bakayım ne var ne yok diye. Ve şöyle bir çözüm buldum. Biz bu evin parkelerini yeni yaptırmıştık. Usta da kalan fazla parkeleri böyle bir kenara vermişti bana. Bence bu çok güzel destek sağlayacak. Yani dayanıklı, hani bunun böyle bir kere de çok kolay kırılacağını düşünmüyorum. Bu şeyle şu an 50-60 kilo basıyorum buraya. Kırılmıyor ki ben bundan işte buradaki duruma göre 3-4 kat birbirini destekleyecek şekilde koyacağım. Bence olacak. Şimdi yavaş yavaş bunun bir şekilde geçireyim. Ben bu arada bakayım. Evet, bunun uzunluğu şansa iyiymiş. Şuradan alıp şu ikisi arasından iki tane böyle alacağım. Bir de buna böyle. Yani fabrikada elastik kolondan yapılan hasırı ben evde parkeden yapacağım. <laughs> Tahmin ediyorum bayağı bir kuvvetli olacak. Şimdi geçirmeye çalışayım. Şurada bayağı bir büyük bir alan vardı. Alttan bunu koyabilirsem. Bu arada şöyle söyleyeyim. Şimdi koltuğun dış yüzeyi falan çok iyi. Hani hiçbir sıkıntısı yok. Hemen bozuldu. Ne yapalım? Nereye götürelim abi? Şuna bir lastik yapın. Adam evden koltuğu alıyor götürüyor. İşte bunun benzerini atıyor. 500 lira istiyor. Yani gerek var mı bilemedim. 500 liraya da kurtarırsanız tabii çok iyi. Şöyle bir tanesini şu banttan şöyle attım. Bu bunun içine buradan girdi. Zaten bunun altında kaldı. Yani iki tane demir profilin altında şu an. Ve bu elastik kolonun altında. Bir tane daha yapıp bunu da şuradan sokayım. Bu tarafına alayım onu da. Tabii bu her koltukta geçerli mi bilemiyorum. Hani artık çoğu sistem marka bu kolondan yani kullanıyor. Belki hepsi, bilmiyorum. Ben benimkini açtım. Böyle bir şeyle karşılaştığım için çözümüm bu oldu. İlla ki elinizde farklı bir şey de çıksa çözüm var diye düşünüyorum.
Tamam. Bunu da aynen bu şekilde bunun altına koydum. Burada yaklaşık 5 santimlik bir çıkıntı, girinti var. Oraya tam giriyor. Buradan da burası destekliyor. Düşme ihtimali yok. Şimdi bu bana yatay bu yönde iyi bir destek aldı, verdi. Ben bunların altına iki tane de bu yönde atayım. Şunlardan atayım. Biraz daha kısa kalmış elimde fazlalıklardan. Şu aradan şöyle. Bu arada ben bu işi ilk defa yapıyorum. <laughs> Hiçbir fikrim yok. Sadece spontane elimdeki ürünleri kullanarak koltuğu sağlamlaştırmaya çalışıyorum. Bir tane de buradan atacağım. Böyle girer mi? Girer mi? Bu kadar girdi. Evet, onun altına girmesi lazım. Dar alanlar. Ama tabii girecek. Şimdi tam oturduğum bölge burası. Önden iki tane böyle. Bir de bunu aldım. Bir de son bunun şunları hani en fazla baskı nereden alıyor? Buralardan alıyor. Buradan alacak. Bir tane daha oraya kuvvet koyayım. Dışarıdan bu sadece parkenin esneme esnasında tahmin ediyorum belki biraz yükünü alır. Artık o da olur mu olmaz mı bilmiyorum. Şöyle. Şu şekilde bir sistem. Ben tahmin ediyorum altta şu an koltuk bayağı iyi destek verecek. Ancak şimdi bunu deneyip çevirmeden önce ayaklarını falan takmam gerekiyor. Tabii onunla uğraşmayacağım. Elimde bir zımba makinesi var. Parkeleri sabitleyeyim şuralardan. Kaymasın hiçbir şekilde. Ondan sonra çevirip bir testini yaparız. Evet. Zımba makinesini aldım. Şimdi içinde belki ön tarafa doğru çevirirken kayar eder. Bir iki tane zımbayla sabitleştirdiğim tahtaları böylece böyle.
<clears throat> Bu şekilde sistemi şu an yani bakınca şunlar kesinlikle oynamıyor. Şu da oynamıyor üsttekiler. En alttakiler de sağlam oldu. Artık kapatıp ayakları takacağım ve bence bu koltuğun bu tarafıyla olan işimiz bitmiş olacak. Şöyle. Evet, şimdi bütün parkeleri yerleştirdim, arkadaki destek tahtalarını diyeyim. Parke kullandık. Onu gördünüz zaten, sabitledik. Sonra arkasındaki o kılıfı da kapattım. Ayaklarını bağladım ve çevirdim. Hani şu an daha oturmadan <laughs> bayağı bir destek verecekmiş gözüküyor. Önce bir elimle deneyeyim. Şöyle söyleyeyim, gerçekten çok iyi. Açmışken buna da bir tane attım. Bu da çok iyi. Bunun gibi oldular. Şöyle destekleyelim. Artık yani çökme gibi bir durum söz konusu değil gerçekten. Koltuk destek noktasında çok iyi oldu. Şimdi bakınca hani gerçekten bu çok çöküyordu. Şu an desteği mükemmel oldu. Şimdi bunu bir koltukçu alıp götürecek, geçecek. Abi indirdim. Duvara çarpacak, kapıdan sokarken şuyu buyu getirdim götürdüm. İş yapacak adam, bunun parasını isteyecek tabii. Ben burada sabah çayımı içerken <laughs> yarım saatte <laughs> bitirdim. Çok zor değil. Elimizde malzeme olduğu için zımba makinesidir ve şans eseri hani parke de bulabildik. Bu hale getirdik. Bakalım artık parkede kırılırsa zaten ondan sonra bizlik iş kalmıyor gibi. Ondan sonrasına bakacağız. 6 yıllık koltuk bunlar. Dış kaplamasında bir sıkıntı, kumaşında sıkıntı olmadığı için uğraştım onu yapmaya. Bu şekilde yani. Hiçbir sıkıntı yok.
Oturduktan sonra ben normal oturunca buradan kalkınca burada bir çukur olurdu. Şimdi öyle bir çukur yok. Hemen toparlıyor kendisini. Kesinlikle süper. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Daha dediğim gibi evde iş bitmez. Bizde video da bitmez bu anlamda. Bir sonraki videoda görüşürüz.